Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin. Düzelsin olaylar.
İşte bu, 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 bu.
Olaylar bitmeden ya gidersek?
Arkadaşlar düzelecek miyiz? Rica ederim doğruyu söyleyin. Düzelecek miyiz? Kim geldi? Hocam Karlsen geldi. Hocam yap bir reti. Yap bir çılgınlık. Vallahi arkadaşlar reti yapacağım. Yeter ya. Sizlerin istediği açılışları oynuyorum, savunmaları oynuyorum. Başıma gelmeyen kalmadı. Hocam bence problem onda değil. Problem şapkasız oynamanızda diyenler de var. Yani şapkayla alakası yok. Yani zaten biliyorsunuz şapkasız daha keyifli oluyor. Daha daha rahat oluyor arkadaşlar. O yüzden yani şapkaya bağlamadım. Bir arkadaşımız dedi ki hocam kupadan dolayı olmasın. O kupa gün yüzüne çıktı çıkalı, çıkalı başınıza gelmeyen kalmadı. Vallahi bak olabilir ha. Ben bu kupayı kaldırmıştım çünkü. Saklamıştım daha doğrusu. Sonra dedim ki sizlere göstereyim. El yapımı özel. Özel el yapımı ama okunmuş üflenmiş olabilir. Bu kupayı da masama koyar koymaz içindeki su dökülüverdi. Elektrik sigorta atıverdi. Kamera bozuldu filan, beni telaşa soktu. O günden beri de belim doğrulmadı arkadaşlar. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim ya. O yüzden olabilir. Bir su içelim bakalım. Bir içelim. Ama içinden su içmek de affedersiniz ama çok çok keyifli ya. Vallahi. Hani böyle toprak anadan, toprak anadan var ya böyle. Hocam, hocam en son ne zaman avucunuzdan su içtiniz? Ya çok enteresan sorular sorarım. Kafanızı karıştırırım. Ya tabii tabii tabii. Böyle musluktan, böyle kaynağından akarken avucuna doldurup en son suyu ne zaman içtin azizim? Söyle bana. Söyle, samimi ol. Söyle. Hatırlamaz, hatırlamıyorsun değil mi? Ya ya. Hocam doğadan kopalı çok oldu hocam. Kopardılar bizi hocam. Evet, doğaya ait aitiz bence. Doğadan çok uzak yaşıyoruz arkadaşlar. Vallahi yani hele şu Reels'ler, Shorts'lar derken telefonu elime almaya korkuyorum vallahi. Çünkü elime aldığımda kendimi kaybediyorum. Zaman akıyor, hemen atıyorum telefonu elimden. Yani şu aralar öyle bir refleks geliştirmeye çalışıyorum. Biliyorum YouTube, Instagram, TikTok'ta satranç dünyam var derken mecburen elime alıyorum. Ama bir bakıyorum, aa, zaman kaybediyorum. Zaman çok önemli. Zaman çok önemli. Double fianchetto yaptığımı fark ettiniz. Şimdi D yüz süreceğim. At B D iki gelip E dördü hazırlayacağım. Reti açılışı double fianchetto. Hocam biz Reti oynuyoruz. Lichess'e English Opening diye çıkıyor. Doğrudur. Yani İngiliz açılışı Daha baskın varyant e, ağacı olarak. Dolayısıyla o oraya transpoze oluyor. Transpoze oluyor. Reti'nin şeyi çok az. Reti'nin açılış teorisindeki ona ayrılmış olan alan çok az. Biliyorsunuz bu açılışların kodları var. Kodları var. A'dan E'ye kadar sınıflandırılmış. Kendi içinde de A sıfır sıfırdan örnek veriyorum A doksan dokuza kadar kodlar var. Yani biz eskiden öyle kodlu konuşurduk. Yani <laughs> tabii. Hatta kodlu kitaplar vardı. Mesela B otuz üç Sicilya Najdorf diye hatırlıyorum. Bir dönem oynardık. B otuz üç kitabı alırdık biz. Ona monograf denir. Monograf. B otuz üç inceleniyor sadece, böyle kalın. Sadece hamleler var içinde. Atı şuraya koyalım, ondan sonra konuşalım. Ondan sonra onu oynardık. Şey, ondan çalışırdık. İşte ben B otuz üç oynuyorum. Beyazlarla A, A yirmi dört oynuyorum filan. Sen ne oynuyorsun? E ben de E, E, E altmış üç filan gibi böyle kodlar. E tabii yani boşuna entelektüel takılmıyoruz arkadaşlar. Ya bu gözlük filan yani boşuna yok yani. Aksesuar mı sandınız siz? <laughs> Hatta şey yapardık arkadaşlar böyle e, satranç oynadığımız hep bir kafe olurdu. Daha doğrusu kıraathane olurdu. Kahvehane olurdu. Eski, eski adıyla onu söyleyeyim. Ondan sonra yani ben açık konuşmak gerekirse kahvehanede satranç oynayan büyükler vardı. Emekli insanlar vardı. Onlarla oynuyor oynuyor ilerledim. Hocam E dört süreceğim mi? Süreceğim. O ne yapabilir? D dört ile merkezi kapatabilir. Kapatsın. Kapatsın. O zaman kanattan devam edeceğim ben. F piyonunu sürmeye çalışacağım. Alırsa da alırsa da arkadaşlar piyonla alacağım. Piyon alacağım. Şimdiki amacım E beş sürmek. E beş sürerek alan kazanacağım. Evet, buna benzer çok oynadığım için D altıda ileri karakol oluyor. Bunlar bana tanıdık geliyor. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Siz de belli başlı açılışları oynamaya başladığınızda ve o maçları sonrasında analiz etmeye başladığınızda, biraz da bu işin ilmini, teorisini karıştırmaya başladığınızda ne olacak? O oynadığınız açılışların ve devam yolların eksperti olacaksınız. Ne sandınız ya? Benim o zamanlar etrafımda böyle birçok açılışla ilgili bilgi sahibi olan işte tanıdıklarım oluyordu. İşte benden büyük, benim yaşıma yakın e, vesaire. Şaşırıyordum ben ya, abi nereden biliyorsun bu kadar açılışı, nasıl ezberledin ya falan diye. O da şey diyordu, zamanla sen de öğrenirsin. Hakikaten zamanla öğreniliyormuş. Yeter ki sen merak sal. Hocam süreceksin mi? Süreceğim valla. Süreceğim arkadaşlar. Süreceğim. Fena süreceğim. Fena süreceğim. Evet. Fena süreceğim. Burada ileri karakol yapacağım. İleri karakol. Hemen arkadaşlar D dikeyinde rook double up. Sonra trumble up. Trumble up. Ya da bubble up. Bubble, hangisi? Hocam atı oraya geldi. Hocam buna, hocam buralara gelmek istiyor. İzin vereceğim mi? Vermeyeceğim. No mercy. No mercy. Bunu buraya koyacağım. Atı kıvrandıracağım.
O da ne yapacak biliyor musun? Klasik numara. Kaleyi çek bak. Kaleyi buraya çekmek için yaptı o. Sonra atı buradan dolandıracak. Dolandırırsa sorun yok. Buraya yapıştı. Arkadaşlar hemen D dikine geleceğim. Hemen D. Hatta ben de böyle geleceğim. Ben de böyle geleceğim, dur. Ben de atımı oynayacağım. Fark etmez. Onu gelme ya. Bunu gel önce. Telaş yapma hocam sen de. Bunu gel. Sonra ben atı buraya koyacağım çünkü. Sonra kaleleri çiftleyeceğim. Bak o hemen kaleyi buraya koyacak. Ama ben sana söyleyeyim mi? O, o bu ata gelirse D dikinde bana karşılık veremez. O bence kaleyi buraya gelip atı buraya gelmeli. D dikini ben ele geçireceğim yoksa. Vallahi dalarım ha. Tüpsüz dalarım. Bak ilan ediyorum. D dikinden bana karşılık vermezsen tüpsüz dalarım. Söyleyeyim ben. Fena söylerim. Evet. Bakacağız. Bakacağız. Ben hamle mi kaçırdım? Şurada. Şöyle bir hamlem vardı değil mi arkadaşlar? Mat iste, fil iste ama olmuyormuş. O da fili alıp buradan bunu yapışıyormuş. Tamam. Tamam geri gidelim. Evet. Aa bu kaleye geldi. Ha çünkü bu atı buradan bağlayacak. Sonra buraya oturacak. Vay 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 vay. Dur o zaman dur. Ben atı buraya hemen gelirsem o da atı buraya gelecek. Benim bir şey hazırlamam lazım. At buradan buralara gelecek ya. Onu engellemem lazım. Bir dakika. Atı buraya getirdikten sonra hocam koyamıyor musun buraya? Koyamıyoruz ki. Alıyor işte. Alıyor. Alıyor ya. Alıyor. Alıyor. Hocam dert bitmiyor ya bu satrançta. Bıraksak mı acaba bu oyunu? Yani düşünebilirsin, ben sana söyleyeyim. Çok dertli bir oyun, ben sana söyleyeyim. Atı buraya gelsek adam atı buraya çekecek. Benim bunlara hazırlıklı olmam lazım. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hocam şah kanadında bir bir feda meda yok mu ya? Çok güzel şah kanadı aslında yanıyor ama atı buraya gelsek o atı oraya geliyor değil mi? Atı buraya gelsem böyle geliyor. Böyle gelsem öyle geliyor. Atı buraya. Şu şu atımı şuradan şuraya koymak çok güzel ha. Buralara vurmalar çıkabilir. Bu at da burada ya, fedalar çıkabilir. Acaba onu mu kovalasam? Nasıl yapsam mesela? Atı geldim, o da atı geldi. Atı buraya geldim, o da atı buraya geldi. Ben atı buraya geldim. Tam zamanı bunu tuttuk. H beş bir sürüyor. H beş bir sürüyor. H beş bir sürüyor. Of. H beş bir sürüyor. Ama dur, H beş sürerse H beş sürerse atla buradan aşağı çekiyorum. Piyonla alırsa atla alıyorum. Atla alırsa piyonla alıyorum. Oradan ben onu mat ederim. Ben onu oradan mat ederim.
Ederim. Fili kaçar, veziri gelirim mat. Mat ederim onu ben. Arkadaşlar ben bunu oynayacağım. Size bir renk olsun. Atı buraya geleceğim. O atı buraya gelecek. Ben bunu buradan dönüştüreceğim ve buradan feda yapacağım arkadaşlar. Çünkü benim bu filmden kaynaklı ve E beşe yerleşmiş olan piyonumdan kaynaklı bir alan üstünlüğüm, bir baskım var, bir potansiyelim var. O potansiyeli açığa çıkartmam lazım. Potansiyelini açığa çıkar. Bu yüzden satranç oyna ve beni bul. Beni nerede bulacağını biliyorsun. At H iki geleceksin. Bak her şey timing, bak timing. Tam zamanında burayı da tutmuş oluyorum. Ve tehdidimle geliyorum. Bu tehdidi nasıl engelleyecek bilmiyorum. Evet. Doğru mu düşündüm onu da göreceğiz. Yani her şey düşündüğüm doğru gibi bakmayın bana arkadaşlar. Tamam. Bir derece fena oynamıyoruz ama mesela buraya gelip atı mesela buraya oturtursa ne yapacağız? Kimse onu söylemedi bana. Ne yapacağız? Vallahi o zaman da veziri buraya geçeceğim. Atla buraya fedanın fedayı kovalayacağım. Ben sana söyleyeyim. Fedayı kovalayacağım. Bir şeyler yapacağız. Şu an bir action'ım var. H beş yaparsa üzerim onu ben. Üzerim buradan feda, bu feda. Vallahi H beş yaptı hocam. Hocam ne diyorsun? Hocam ne diyorsun? Hocam böyle böyle başla o zaman. Hocam böyle başla o zaman. Böyle başla. Fark etmez ki. Fark etmez ki ben böyle başlayayım. Dur. Böyle mi başlayayım, öyle mi başlayayım? Hocam böyle mi öyle mi? Hocam öyle mi böyle mi? Dur. Böyle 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 böyle. Dur dur. Ya bir dakika ya. Böyle mi acaba? Arkadaşlar planım olacak. beş dakika sürem var. Acele etme bir dakika. At F altı. G F altı. Hocam sen bizden heyecanlısın. Heyecanlanma diyorsun. Bir dakika G F altı. Bir de at F altı. E, at F altı. E F altı. Fili kaçtı. Veziri geldi. Mat ettim arkadaşlar. Mat yok mu ya? Mat olması lazım. Bu fil de katılıyor çünkü buradan. Fark ediyor musun? Bu atla şah dedim. Şahı kaçabilir mi? Kaçamaz canım. At alıyorum buradan. Mat oluyor oradan. Tamam bununla şah çek. Şah çek. Evet. Hocam Karlsen. Karlsen şu an acılar içerisinde. Evet. Şu an Carlsen'e sorsan sana şöyle cevap verir. Dertler derya olmuş. Bense bir sandal. Devrilip batmışım. Boğulmuşum ben diyor. Şu an çok güzel bir... Bak bunu öngörmüştüm. Kaç hamle sonra öngör... Önce öngörmüştüm. Dur. Dur. Olacak mı hocam? Olacak mı? Hocam biz de gülecek miyiz? Hocam biz de gülecek miyiz? Ya gülmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an alması lazım yoksa vezirle mat. E ben şimdi veziri aktarınca mat değil mi? Ben yalnız hep atla alacağını düşündüm. Fille alacağını hiç düşünmedim ha. Mat olur mu sizce bu? Mata, mata doğru gidebilir miyiz? Matador. Matador. Nasıl gideceğiz?
E benim bunu almam lazım. Adam çaprazı kapattı. Aa, böyle bir aşk olamaz ya. Yine acele ettik. Yine acele ettik. Yine orada patladık ya. Dur dur, onu alamıyor. Alamıyor. Dur. İyi haber. İyi haber, onu alamıyor. Nasıl alamıyor? Alıyor işte. Alıyor işte. Ben ne yapacağım biliyorum. Burayı kaleli alacağım arkadaşlar. Bir tane daha vereceğim. Bir tane daha. Bir dakika, verme, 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 verme. Ama bu at da buradan şah çekiyor. At öyle bir geldi ki. Ata bak sen ya. Şuraya gelmek istiyordum ama at buraya geliyor. Şimdi ne düşünüyorum ben? Buna vuracağım. O da piyonla vuracak. Sonra ben sonra ben ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım ki ben? Ne yapacağım ben? Hakikaten. Ne yapacağım ben? Vezire geleceğim işte buraya. Tamam, vezire gelebiliyorum. Tamam canım. Bunu vuruyorum vuruyorum. Vezire geliyorum işte buraya. Tamam. Onun veziri file bağlı arkadaşlar. Onun veziri file bağlı. Onun zamanı yok. Zamanı yok. Evet, burayı kaleli aldım çünkü bu fil bana lazım olacak. Hissediyorum. O fil bana lazım. Bak buraya geliyorum. Şimdi ben buraya dalıp mat etmek istiyorum. Atla bunu alamaz. Şah çekip atı alırım. Ee, vezir buraya gelmesinden korkmuştum. Ona da fil boşta. Gerçi biz kale de verdik arada ama. Yani e, vezir buraya gelecek o galiba. Galiba vezir buraya gelecek o. Gelecek ama benim iki filim e, halen saldırıya devam et, ettirir oyunu. Yani vezir buraya gelmeli bence o. Başka hamle varsa artık kaçırdık bilemiyorum. Ben fili alacağım. İki fille oraya olan saldırımı devam ettireceğim. Evet. Acele ettik belki de. Evet. Hocam. E hocam. Hocam bu ne? Şimdi hocam şu. Ben mat istediğimde o atını buradan verecekmiş. Atını buradan verecekmiş. He. He. Biz çok verdik çünkü. Çok çok verince öyle oldu. Ben gelince atım buradan verecek. Şah çektim diyelim. Siyah kaçmaz. Beyaz, beyaza kaçacak. Beyazı kaçtı. Ben bunu al- al- alamıyorum daha, bu boşta. E tamam, ben bunu alayım. Atı isteyeyim. Atı isteyeyim ben. Atı isteyeyim. Atı kaçarsa H beş alayım. Atı kaçmayacak. O buraya gelecek. Ama at açmazda kalacak. Sonra ben kaleyi buradan böyle gelip hatta ve hatta Hatta ve hatta fili buraya gelip vezir H altı istiyorum. Ama vezir H altının man mantığım yok ama kale G sekiz gelecek orada. Kale G sekiz gelecek. Hmm. Ama en azından bir kale geri kalırım arkadaşlar. En azı yok. Olmuyor ya. Olmuyor diye diye kendimizi bayağı aşağı çektik. Ama ben okudum arkadaşlar. Astroloji ile ilgili bir şey düştü önüme. Ee, sıkıntı varmış yani. Sıkıntı var. Var arkadaşlar yani ben Jüpiter'in etkisindeyim şu an. Ben sana söyleyeyim. Merkür kesmez bizi. Jüpiter'in etkisindeyim ben. Ben sana söyleyeyim. Tabii canım yani. Bunun başka bir açıklaması olabilir mi? Var mı başka bir açıklaması? Yok. Alınca ne var hocam? Alınca ne var? Veziri buraya geliyor işte. Vezir oraya geliyor. Vezir oraya geliyor değil mi? Dur bakayım en iyisi hangisi bizim için? Vezir oraya geliyor. Kaleyle bas. Vezirle bunu alsın. F dört sür. Amaç kaleyi E beşe koyup şah çekmelere çalışmak. Uzun vadeli bir plan. İş görebilir mi? Görebilir. Başka resimler neler? Vezir direkt buraya gelmek. İşe yaramadı dedik. Atla bunu alıyor dedik. Atla onu aldığında vezirle almamızın bir manası yok. He, beraberlik yapabilirim arkadaşlar. Vallahi beraberlik yapacağız herhalde. Ben bunu alacağım. Atla alacak. Vezirle alacağım. Ee, o da kaleyi alacak. Buradan şah çeke çeke beraber yapacağım. Böyle beraberlik yapacağız herhalde. Değil mi? Beraber yapacağız. Beraber yapalım arkadaşlar. Aza tamah etmeyen çoğu bulamaz demiş atalarımız. Biz vezir buraya... Bir şey kaçırmıyorum değil mi? Bir şey kaçırmıyorum. Yok, vezir buraya gelince beraberlik olacak. Böyle böyle. Evet. Şimdi bakalım ne yapacak? Alacak, beraberlik olacak. Allah Allah. Yapma bana bunu Jüpiter ya. Yapma bana bunu Jüpiter ya. Vallahi ya. Aa, geri kaçıyormuş. Ne beraberliği. Hay Allah, yandım Allah. Vallahi yandım Allah ya. Ben böyle aşk görmedim. Böyle aşk görülmemiş dünyada. Ama bir dakika, onun yaptığı bu hamle iyi olmayabilir ha. Ben bunu alınca ne yapacak? Ben bunu yapınca ne yapacak? Ne diyorsun? Ama verecek yani, ne yapacak? Verecek. Ben kaleye getireyim arkadaşlar. Kaleye getireyim. Ne diyorsun? Kaleye getireyim ben, gel. Kaleye getireyim. Kaleye getireyim.
Adam beraberliği de kabul etmedi ki ben bu hamleyi de görmedim biliyor musun? Görmedim. Vallahi görmedim. Buraya mı geleceğim ben? Buraya mı geleceğim ben? Ne işe yarıyor ki? Ben bunu mu süreceğim? Onu süremiyoruz. Sürürüm. Sürerim. G dört sür. Tehdit G H beş mi? Tehdit G H beş mi? Sür. G H beş olsun tehdit. Sür sür. Sür. G dört. Hazır gelemiyorken. Evet. E, biraz agresif modu iyice arttıralım. Kale E beşimi saklıyorum. O bu piyonu oynayamaz. Açmaz da. Benim vezirimle onun vezirini değişime sokması lazım. Benim gördüğüm senaryo böyle böyle gelmek. Veya kaleyi böyle çekip vezir buraya koymak. Ama işte o yüzden ben G dört yaptım. Kale E beşin tehdidi yoktu. Ha, bunun tehdidi var şimdi, dur. Mesela mesela şimdi böyle gelsem mi? Ya da ya da böyle gelsem mi? Hocam? Hocam bir dakika. Bir dakika, bu olabilir. Bak hocam bir hesaplayalım Allah aşkına. Şimdi fili ben buraya geldim. Abi. Tehdidim buraya gelmek. Şığı gelir ama. Şığı gelirse H beş var. Fili buraya gel. Gel gel gel. Hocam mata mı geliyorsun göstere göstere? Vallahi o, o çok ilginç ha. Çok ilginç. Ama altı saniyem kalmış. Hocam ne yapacaksın? H beş yapacağım bunu e, şığı gelirse. H beş yapacağım. Ya da kale E beş geleceğim. Tehdidim ne? Tehdidim bu. Bu, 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 bu. Ve H beş. Kaleyi oraya koyar. Şah çekerim alır. H beşe. Ben yine de kaleyi E beşe geleyim. H beş direkt yapsam tatlı değil. O kadar tatlı değil. Kaleye geleyim ben. Kaleye geleyim. Hocam. Hocam ne oluyor? Arkadaşlar şu an ben kendimi kaybettim. Ben şu an göremiyorum arkadaşlar. Göremiyorum. Lütfen bana yardımcı olun arkadaşlar. Evet lütfen. Hocam like desteği bindirin. Bindirin. Yüklenin burada. Yüklenmeniz lazım. Yüklen, tüm tuşlara basmanız lazım arkadaşlar. Tüm tuşlara basmanız lazım. Bu oyunu geçmemiz lazım. Bu bölümü geç... Kale E beş hocam. Kale E beş işe yarıyor mu ki ya? Aa, sıfırlandık ya.
Ağlayacağım ya. Şimdi e, analize gireceğim şimdi. Kazanç diyeceksin. Kazanç diyecek bize, biliyor musun? Vallahi kazanç diyebilir ha. Demez mi? X on sekiz yapıştırdı hocam sana. Karlsen. Bilmiyorum. Bakacağız. Merak ettim. Bakacağım, analize bakacağım. Kale beş oynayamadık ya. Yok, eksi iki nokta yedi diyor. Burada bir şey yok diyor. Bir şey yok diyor. Ama ben merak ettim. Kale beşe ne var mesela? Oynayalım. Kale beşe ne var? Oo, kalede beş varmış. Veriyor. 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 Tabii veriyor. Ver, verir miydi ki? Ben sana vermezdi. H beşe ne var azizim? H beşe ne var? Ah, H beşe ne var? Ona da böyle oynaması lazımmış. Abi buna psikoloji kaldırmaz ki. Kaldırmaz vallahi ha. Neyse. Yalnız acayip çift sorular dönmüş ya burada, ben sana söyleyeyim. Ee, at F altı, bir dakika. G F altıya neymiş? E F altı almam lazımmış. Fili kaçsa? Fili kaçsa vezire iki varmış, oyun bitiyor. Ben niye? Ben niye atım atımla aldım ki? Ben niye atla aldım ki? Böyle oynamam daha iyiymiş. At F altı illa oraya piyonu getireceğim diye düşündüm. E zaten piyon geliyor ki. Evet. Çok telaşlıyım, ben sana söyleyeyim. Buna vurduk. Bu soru işaretiymiş. Ee, bu soru işaretiymiş. Daha iyi hamlesi Şah H sekizmiş. Onun için daha iyi. File dört çift soru işaretiymiş. Aa, benim şimdi fil C bir gelmem lazımmış. Arkadaşlar benim şimdi fil C bir gelmem lazımmış. Oo, vallahi yanıyor ha. Benim beyin yanıyor. O böyle gelecekmişmiş. Ben alacakmışım. O böyle gelecekmiş. Ben bunu alacakmışım. Pardon. Ben değişmeyecekmişim. O böyle kesecekmiş. Fili gelecekmişim buraya. Vezir F beş. Fil F altı mat istiyorum, tuttu. Vezir F dört gerilimi koruyorum. D üç. Ver fili kaçtı. Şah F iki. Buradan gidiyor sür kazan diyor. Taşlar eşit nasıl olsa diyor. Evet. Arkadaşlar düzeleceğiz inşallah. Yani hatalarımızdan ders çıkartacağız. Aa, burada başka şansımız şansımız burada H beş ile varmış. Ben H beş yapmadım. Fil C bir geldim. Fil C biri daha çok beğendim. Halbuki çift soruymuş. Benim ayarlarım bozulmuş. Ben sana söyleyeyim. Hakikaten ayarlarım bozulmuş. Hak yok. Bu ne demek biliyor musun? Bak bu peş peşe gelen bu e, işte yanlış değerlendirmeler, yanlış yargılar vesaire. Bunlar senin e, bir şeyi değiştirmen lazım. Modun değişmiş. Modun değişmiş. Onu güncellemen lazım. E, demek ki benim gündelik yaşantımda bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler beni şey yapıyor demek ki. Dur, halledeceğim, halledeceğim. İlgileneceğim. İlgileneceğim. Evet.
<laughs> Hocam elimize düştün. Bize ihtiyacın var. Vallahi sana ihtiyacım var. Evet. Sana ihtiyacım var arkadaşlar. Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var diyorum. Yüzünüzden tebessüm, kalbinizden iyilik eksik olmasın. Gününüz güzel geçsin arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Halledeceğiz, merak etmeyin. Hepsi. Ben kaybetmem. Ya kazanırım ya öğrenirim. Bülent Bey'e selamlar olsun.